Bugün sizi insan zihninin en karanlık, en karmaşık ve en yanlış anlaşılan koridorlarına götüreceğim. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir hayat süren, belki bir sokakta yürüyen, belki de yanınızda oturan birinin içinde kopan fırtınaları hiç düşündünüz mü? Ya o kişi kendi zihninde kurguladığı bir dünyada, yani sizin duymadığınız seslerle konuşuyorsa? Bu video şizofreninin ne olduğunu, nasıl başladığını, neler hissettirdiğini ve onunla yaşayan insanların gerçek hikayelerini konu alıyor. Ama bu sadece bir hastalığın tanımı değil. Bu insan zihninin gerçeği nasıl bükebileceğini, nasıl bir aynayı parçalayarak kendine yeni bir dünya yaratabileceğini anlatan bir yolculuk. Şizofreni sanıldığı gibi çok kişilikli olmak değildir. Bu kişilik bölünmesi değil, gerçeklik algısının bozulmasıdır. Kimi zaman sesler duyarlar, kimsenin duyamadığı sesler. Kimi zaman ise tüm dünya onlara karşı bir komplo içinde gibidir. Paranoya, halüsinasyonlar, dağınık düşünceler ve toplumdan uzaklaşma. İşte tüm bu parçalar şizofreninin karmaşık yapbozunu oluşturur. Bu rahatsızlık genelde genç yaşlarda, çoğunlukla ergenliğin sonlarında ya da 20'li yaşların başında başlar. Başlangıçta sadece garip düşünceler, kısa süreli kafa karışıklıkları olabilir. Ama zamanla gerçeklik ile hayal dünyası arasındaki çizgi bulanıklaşır. Şizofreni sinsi bir şekilde ilerler. Fark ettiğinizde kişi artık kendi zihninde kaybolmuştur. Peki bu sesler nereden gelir? Neden sadece bazı insanlar onları duyar? Ve en önemlisi bu sesler ne söyler? Şimdi şizofreniyle yaşayan insanların hikayelerine kulak verelim. Onların sesi olalım. Çünkü çoğu zaman kimse onları gerçekten duymuyor. Stuart Baker Brown 1991 yılında paranoik şizofreni geliştirdi ve 1996 yılında ise teşhis aldı. Ve işte onun hikayesi. Paranoyak şizofreni üzerimdeki en güçlü etkisini 1991 yılı Ağustos ayında eski Sovyetler Birliği'ni ziyaret ettikten sonra gösterdi. Ziyaretim sırasında Moskova sokaklarındaki yürüyüşlere katılmıştım. Bu süreçte politik kargaşa ve belirsizlik nedeniyle oldukça stresli hissediyordum. İnsanlarla birlikte sadece siyasi bir inanç uğruna değil, olayın tarihi önemi ve büyüklüğü nedeniyle yürüdüm. Paranoyanın beni ilk kez ele geçirdiği anı çok net hatırlıyorum. Bir gece sokakta yürüyüş yaptıktan sonra otel odamda bir telefonla uyandım. Telefonda bir adam bana Rusça bağırıyor ve küfür ediyordu. Hemen telefonu kapattım. Aşırı derecede endişelenmiştim. Kısa sürede Moskova'da tek başıma olmaktan ötürü yoğun bir kaygı hissettim ve yürüyüşlere katıldığım için pişmanlık duydum. Londra'ya döndüğümde endişeden hasta olmuştum. Yeni döndüğüm bu durumdan ötürü panik halindeydim ve yabancı biri olarak KGB tarafından cezalandırılabileceğim konusunda endişelenmeye başladım. Şimdi geriye dönüp baktığımda KGB'den kişisel bir deneyimden dolayı değil, Sovyetler Birliği hakkında evde beslenen olumsuz inançların zihnimde oluşturduğu kötü imaj nedeniyle korktuğumu anlıyorum. Moskova'daki telefon görüşmesinin verdiği korku ve KGB'ye dair hissettiğim tehdit hayatımın kontrolünü ele geçirmeye başlamıştı. Bu satırları yazarken paranoyamın ve korkularımın gün geçtikçe nasıl büyüdüğünü hala hatırlayabiliyorum. Kendimi bir tehdit altında olmadığımı ikna etmeye çalıştım. Korkularımın yersiz olduğunu düşündüm. Ancak hızla herkesten korkmaya başladım. Hayatımın tehlikede olduğunu hissediyordum.
Ne yapacağımı bilmiyordum. Paranoyak şizofrenim olabileceği aklıma bile gelmemişti. Hatta şizofreninin ne olduğunu bile bilmiyordum. Stres ve paranoya beni etkilemeye başlamıştı. Düşüncelerim karıştı. Takip edildiğim konusunda takıntılı hale geldim. Çoğu zaman işten eve döndüğümde odamın köşesine sinip korkuyla titriyordum. Haftalar geçtikçe baskı dayanılmaz hale geldi ve işten izin almak zorunda kaldım. Artık kaygı ve paranoya hayatımı hızlı ve yıkıcı bir şekilde ele geçiriyordu. Kökleri derin bir hastalık oluşuyordu. Bu süreçte ilk ve en kötü psikotik deneyimimi yaşadım. Bu son derece korkunç bir zamandı ve şimdi hatırladığımda bile beni hala korkutuyor. Yatağımda uzanıp rahatlamaya çalışırken bir anda kendimi tam bir karanlığın içinde buldum. Sanki fiziksel olarak kendi karanlık zihnimin içine çekiliyordum. Tam olarak ne olduğunu tarif edemem ama hissi hala beni dehşete düşürüyor. Çığlık atarak dışarı çıkmak istedim ve bağırdığım anda kendimi yeniden yatağımda buldum. Başımın etrafında tuhaf bir şey hissetmiştim. Sanki yaşamdan ve gerçeklikten uzak kendi karanlık zihnime çekilmiştim. İşte bu tür bir deneyim sonunda bir doktora başvurma cesareti verdi. Hemen işten ayrıldım ve Londra'daki bir psikiyatriste değerlendirme için yönlendirildim. Artık hastalığımın tam olarak başladığı noktadaydım ve Londra'dan ayrılıp Devon'a taşınmaya karar verdim. Uygun bir daire buldum ve oranın hastalığımla başa çıkmak ve saklanmak için mükemmel bir yer olduğunu düşündüm. Geriye dönüp baktığımda aslında sadece kendimi değil, ruh halimi de insanlardan ve arkadaşlarımdan sakladığımı fark ediyorum. Belki de bir akıl hastalığım olduğunu kabullenmekten utandığım için böyle davranıyordum. Yıllar sonra hastalığı kabul etmenin ve yardım aramanın aslında bir güç gösterisi olduğunu, ondan saklanmanın ise bir zayıflık olduğunu anlamam uzun zaman aldı. 1996 yılında Londra'dan ayrıldıktan 4 yıl sonra ve Devon'a taşındıktan sonra sonunda bana paranoyak şizofreni teşhisi konuldu. Bu teşhis bana büyük bir rahatlama hissi verdi. Çünkü sonunda düşmanımla yüzleşmiş gibiydim. Hemen paranoyak şizofreni hakkında araştırmalar yaptım ve İngiliz Ruh Sağlığı Yardım Kuruluşu Rating tarafından sağlanan bilgilerle hastalığım konusunda bilgi edinmeye başladım. Rating'in sunduğu bilgilerde sesler duyma, psikoz, yanlış ve mantıksız inançlar, düşünce bozukluğu, intihar düşünceleri, depresyon, motivasyon eksikliği, dış güçler tarafından kontrol edilme hissi ve elbette paranoya ve zulüm korkusu gibi semptomlara hemen kendimi bağdaştırdım. Teşhis almadan önce yıllarca süren bir depresyon sürecine girmiştim. Depresyonun yanı sıra yerel ruh sağlığı biriminden yeterli destek alamamak da hayatımı zorlaştırıyordu. İntihar artık gerçek bir seçenek haline gelmişti. Geleceğe dair bir umut göremiyordum ve yaşamak için bir neden bulamıyordum. Hayatımı şizofreni kadar zorlaştıran şey ruh sağlığı biriminin bana ve hastalığıma karşı olan tutumuydu. Sanırım beni en çok korkutan şey bilmemek. Sanki bir rüya gibi, değil mi? O an gerçekmiş gibi geliyor ama sonra aniden gerçekliğe geri çekiliyorum. Ama benim için gerçeklik hiçbir zaman tam olarak belli olmuyor. Sürekli olarak hayatın içinde süzülüyor gibiyim. Dünyaya diğer insanlardan farklı bakıyorum. Sanki bulanık bir suyun içinden bakar gibi. Net göremiyorum. İnsanların benimle konuştuğunu duyuyorum. Bana bir şeyler yapmamı söylüyorlar. Korkunç şeyler. Ama ortada bir beden yok. Hareket eden ağızlar yok. Yani konuşan insanlar yok. Tabii bu insanlar her zaman korkunç değillerdi. Başta iyiydiler bile diyebilirim.
Bana koruyucu meleklerim olduklarını, beni izleyip her hareketimi takip ettiklerini söylüyorlardı. Bana büyük başarılara ulaşacağımı, ünlü bir şarkıcı olacağımı, hayatımın mükemmel olacağını söylediler. Ben de onlara inandım ve rüya gibi dünyamda ünlü biri gibi yaşamaya başladım. Gittiğim her yerde kendi kendime şarkı söylerdim ve ağaçların arasında gizlenmiş hayranlarımı duyabiliyordum. Bana ne kadar iyi olduğumu fısıldıyorlardı. Bu yüzden bir süre boyunca onlara inandım. Ama sonra işler değişmeye başladı. Peşimde sapıklar belirmeye başladı. Nereye gitsem beni takip ediyorlardı. Takıntılı hale geldiler. Her sözümü dinliyorlar, sesimi kaydedip arkadaşlarına dinletiyorlardı. Sırf sesimin melodik tınısını hayranlıkla duymak için. Giderek daha da şüpheci ve paranoyak olmuştum. Her yerde izleniyordum. Kendi evimin mahremiyetinde bile. Annemle odamda konuşurken ertesi gün okulda çocukların annemle konuştuğumu sütyen bedenime kadar her detayı tartıştığını duyuyordum. Bunu nereden bilebilirlerdi? Gittikçe daha da paranoyak hale geldim. Karanlıkta üzerimi değiştiriyordum. Annem banyonun video kayıt cihazlarından arındığından emin olduktan sonra duş alıyordum. O zaman bile mümkün olduğunca hızlı girip çıkıyordum. Öyle korkmaya başlamıştım ki kelimenin tam anlamıyla midem bulanıyor, kaygıdan kusuyordum. Hiçbir yemeği midemde tutamıyordum. Bir süre bu şekilde geçti. Ta ki onu fark edene kadar. Ya da şöyle mi demeliyim, o beni fark edene kadar. Yıllardır onu uzaktan izliyordum. Her kelimesini, her hareketini içime çekerek. Basitçe söylemek gerekirse o muhteşemdi. Okuldaki en yakışıklı çocuk. Tam bana göreydi. Yıllar süren gizli hayranlığın ardından sanki o da beni fark etmeye başlamıştı ve sonra gerçekten beni fark etti. Bu harika bir histi. Gittiğim her yere beni takip etmeye başladı. Eve kadar arkamdan geliyordu. Gerçi onu hiç göremedim ama orada olduğunu hissedebiliyordum. Böylece konuşmaya başladık. Çok konuştuk ama sadece okul dışında. Her gece penceremin dışında bekliyor, sabaha kadar sohbet ediyorduk. Bazen bana şarkı bile söylüyordu ve sesi muhteşemdi. Sonunda okulda aşkını ilan etmeye karar verdi. Öğle yemeği saatini bekledi. Eline bir mikrofon aldı ve kafeteryanın ortasında bir masanın üstüne çıktı. Ben utandım. Tuvalete koştum ve kendimi bir kabine kilitledim. Ama oradan bile onun sesini duyabiliyordum. Tüm okula benim onun gerçek aşkı olduğumu açıkladı. O kadar utandım ki hasta numarası yapıp eve gittim. Şaşırtıcı bir şekilde o da peşimden eve geldi. Ama bu kez romantik değildi, saplantılıydı. Nereye gitsem onun sesini duyuyordum. Marketin hoparlörlerinden müzik yerine o konuşuyordu. Radyoda hangi istasyonu seçsem fark etmezdi. Hep o konuşuyordu. Televizyondan benimle konuşuyordu. Kitap okurken bile sesli okuyordu ve kelimeleri bana göre değiştiriyordu. Müzikle onu bastırmaya çalıştım ama müzikten daha yüksek sesle şarkı söylemeye başladı. Benden bir şeyler istemeye başladı. Üzerimi değiştirdiğimde ya da duş aldığımda bedenimle ilgili yorum yapıyordu. Dışarı çıkıp onunla buluşmamı istiyordu. Günlerce evden çıkmadım. Ne üzerimi değiştirdim ne de duş aldım.
Uyuyamadım çünkü uyumaya çalıştığımda bile bana bağırıyordu. Sonunda okula geri dönmek zorunda kaldım. Ama bu pek işe yaramadı. Uykusuzluktan öyle bitkindim ki konsantre olmam imkansızdı. Sürekli uyuyakalıyordum ve tüm derslerden de kalmıştım. Bir süre sonra ailem garip davrandığımı fark etmeye başladı. Onlara göre anlamsız konuşuyordum ve kendi kendime konuşuyormuşum gibi görünüyordu. Bana psikoz adında bir rahatsızlığım olduğunu söylediler. Sinirlenip onlara inanmadım ve söylediklerini umursamadım. Ama zamanla o kadar öfkeli ve garip davranmaya başladım ki beni tekrar doktora götürdüler ve o da oradaydı. Tüm o zaman boyunca onun sesini duyuyordum. Bir hemşire gelip benimle konuştu. Psikozum olduğunu anlatmaya çalıştı ama onun bağırması yüzünden hemşireyi neredeyse hiç duyamadım. Hemşirenin yalancı olduğunu söylüyordu. Sonra ailem yeni verilen ilacı denemem için bir süre hastanede kalmamın iyi bir fikir olacağını düşündü. Onlar vedalaşıp hastane odasında beni bırakırken öfke ve ihanete uğramış hissettim. Kendi ailem beni nasıl böyle bir hastanede bırakabilirdi? Ben deli falan değildim. Tamamen normaldim. Bir süre işler kötüydü. Her gece korkunç kabuslar görüyordum. Yaratıklar üzerime gelip bana zarar vermeye çalışıyordu. Ama zamanla her şey biraz daha iyi olmaya başladı. Artık onun sesini eskisi kadar duymuyordum. Hatta birkaç arkadaş bile edinmiştim. İyi hissetmeye başlamış olmaktan memnundum. Ama ilacın pek hoş olmayan bir yan etkisi vardı. Hızla kilo almaya başladım. Farkına bile varmadan birkaç ay içinde yaklaşık 25 kilo aldım. Şimdi ise hastanede yaşıyorum ve neden burada yaşadığımı merak edecek olursanız, babam bilgisayarda bir intihar notu buldu. Sanırım kapatmayı unutmuşum. Neyse ki o notu zamanında bulmuş, böylece yardım alabildim. Hayatımın en karanlık dönemini anlatacağım. Ama baştan söyleyeyim. Bu bir rahatsızlandım iyileştim hikayesi değil. Bu gerçeklikle bağların nasıl kopabildiğini, zihnin kendi karanlığını nasıl yaratabildiğini anlatan bir öykü. Bu deliliğin içinde uyanık kalmaya çalışan bir adamın hikayesi. Her şey 6 yıl önce başladı. Üniversitedeydim. Gündüzleri normaldim. Ama geceleri farklı bir dünya açılıyordu sanki. Uyumaya çalışırken odamdaki gölgeler hareket etmeye başlıyordu. Bir gölge hep aynı noktada duruyor ve bana bakıyordu. Başta yorgunluk deyip geçtim. Ama o gölge ertesi gün, ertesi hafta da oradaydı. Ve artık sadece bakmıyordu. Fısıldıyordu. Seni izliyoruz. Ağzını açarsan annene ve babana zarar veririz. Camdan atlarsan her şey biter. İlk başlarda sadece kulaklarımda çınlayan tehditkar bir sesti bu. Sonra görüntülerde görmeye başladım. Uyandığımda ellerimin kan içinde olduğunu görüyordum. Ama ne bir yara vardı ne de bir sebep. Banyoya koşup suya tuttuğumda kan kayboluyordu. Ama kokusu kalıyordu. Metalik, yoğun ve boğucu. O gün gerçekliğin kaydığını anladım. Bir gece odamdaki aynadan kendime baktım. Ama yansıyan ben değildim. Gözlerim simsiyah, yüzüm soluktu ve gülüyordum. Ama gerçekte ben tabii ki gülmüyordum. Yansıma bana yaklaştı ve sen artık sen değilsin dedi. O anda çığlık atmaya başladım. Saatlerce, boğazım yırtılana kadar. Olaylar iyice kontrolden çıkmıştı. İnsanların bana tuzak kurduğunu düşünüyordum. Otobüse bindiğimde herkesin beni izlediğinden emindim. Bir gün kampüste yürürken kalabalığın ortasında yere çöktüm. Kulağımda sürekli çığlıklar vardı.
Ama onlar gerçek çığlıklar değildi. Birkaç gün sonra annem geldi. Kapıyı açmadım. Ona bir yabancı gibi baktım. Hatta onun annem olmadığını düşündüm. Onun bir kopya olduğunu ve gerçek annemi götürdüklerini düşünüyordum. Annem ise kapıyı açmadığım için polis çağırdı. Ambulansla hastaneye götürüldüm. 72 saatlik bir gözetim altına alındım. Ve daha sonra teşhisimin paranoid şizofreni olduğunu öğrendim. Tedavi süreci ve bunu kabullenmek tabii ki kolay olmadı. Çünkü zihnim bana inandırıcı yalanlar fısıldıyordu. İlaçlar bu şeyleri susturdu. Ama bazen hala uğuldayarak geri dönüyorlar. Hala geceleri uyanıp karanlığa uzun uzun bakıyorum. Çünkü o seslerin bir köşede beni beklediğini düşünüyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Bugün buradayım. Bunu size anlatabiliyorum. Bu bir mucize mi bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Karanlıkla mücadele eden herkes yalnız değil. Duyduklarınız gerçekti. Hissettikleriniz onların yaşadığı korkunun sadece bir parçasıydı. Şizofreni sadece tıbbi bir tanı değil. Bazen bir yalnızlık, bazen bir savaş, bazen de hiç kimsenin anlamadığı bir çığlık. Unutmayın ki bu hastalıkla yaşayan insanlar delirmiş değiller. Onlar bir düşmanın gölgesinde yaşıyorlar ve o düşman bazen onların kendi zihinleri olabiliyor. Bu yüzden onları damgalamak yerine anlamaya çalışmak, dışlamak yerine dinlemek, susmak yerine destek olmak gerekir. Eğer bir gün yanınızdaki birinin garip davrandığını görürseniz ya da anlamsız konuşmalar yaparsa belki de sadece bir sesle savaşıyordur. Tıpkı bu videoda duyduğunuz insanlar gibi. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Siz hiç böyle garip sesler duydunuz mu? Gerçek olmayan şeyler gördünüz mü? Ya da birinin yaşadıklarına tanık oldunuz mu? Bir sonraki videoda zihnin başka bir karanlık köşesinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.